Döndüm daldan kopan kuru yaprağa, Leylim ley. Seher yeli dağıt beni, kır beni, Leylim ley. Götür tozlarımı buradan uzağa, Leylim ley. Yarın çıplak ayağına sür beni, Leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Yedi yıldır uğramadım yurduma, Leylim ley. Dert ortağı aramadım derdime, Leylim ley. Geleceksen bir gün düşüp ardıma, Leylim ley. Kula değil yüreğine sor beni, Leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Ayın şavkı vurur sazım üstüne, Leylim ley. Söz söyleyen yoktur sözüm üstüne, Leylim ley. Gel hey hilal kaşlım dizim üstüne, Leylim ley. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni, Leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley.